Arkanda, arkanda, yanında. Hadi. Hadi orada. Bulursun yanında. Bana gelme, orada. Tamam gel göstereyim. Pis, pis, pis. Kaçmayacaksan göstereyim. Tamam tamam. Burada. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Burada. Yarım metre önünde hadi. Ya tamam. Tamam ben gidiyorum. Sen bulur, illaki bulacaksın. <laughs> Gariban yesin. Ayakkabı da gariban kalmış. Bu da kardeşsiz kaldı. Ayakkabı da çift, tek kalmış. Çifti gitmiş. Kara şövalye. Burada ye bakalım sen de. Ta oradan beni gördü gelirmiş balım ya. Sen burada ya, onu oraya koydum. Vallahi. Orada orada pis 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 pis. <laughs> Kankime bakmayın siz. Bu da pek bir şey. Seveci. Kankime bakma sen. Orada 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 yiyorlar. Gel pis pis pis. Gel balım gel. Biraz çekileyim ben. <laughs> Gözü bende. Dur bakalım. Burada siyeyim ben, şurada kedilere bakıp geleyim. Bu da bırakmıyor. <laughs> Geçen de bırakmadı bu. <laughs> Dokunmak gerekiyor bazılarına. Bak kanki senin gibiler var. Gözü bende gözü. <laughs> İhtişamına hayranım bunun ihtişamına. Norveç'te. Bak kankim gitmeye başladı. Kankim. <laughs> Uy, gitti mi kankim? Sen de mi kankimsin? Gidiyor bak, yerini biliyor mahallesini. Norveçli. Ne ihtişam var ama. Sen sevilmek istersin, ben seni sevmez miyim? Ben seni sevmez miyim? Minyonum benim. Bayılıyorum ben size, bayılıyorum. <laughs> Onlar hala orada yiyor. Öbür kedilere baktım geldim. Bunlar da burada yiyor. <laughs> Mır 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 mır. Pamuk şeker bunlar, pamuk şeker. Çok mübareksiniz. <laughs> Tırmanma tahtası mıyım? <laughs> Bal bal bal.
Benim yolumu gözlüyordun ya. Yolumu gözlermiş. Hiç kıyamam. Koyun gibi yayılın bakalım. <laughs> Beyaz kraliçe beni duyar da gelirmiş ya. <laughs> Gelişini yerim ben senin. Gel geçelim oraya, yerimize geçelim. Orası iyi oluyor. Gel. Bir kraliçe daha geldi. İki güzellik daha geldi de beyaz kraliçe var. Onu göremedim. Burada üç tane beyaz oluyor. Pofuduk kraliçeyi göremedim. İnşallah iyidir. <laughs> Şu sarı da konuşarak yiyor. <laughs> O iki tane daha geldi. Pis, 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 çok iyi. Ben şuralara da koyayım. Bu ikisi bayağı çekeyim bak. Duvara tola koydum bak. Hadi geri çekiliyorum. Hadi gelin buraya. Şu sarı pek girişken. Hadi bak, tola çıkarsan memnun olurum balım. Ballar hadi. Çık oraya. Çekinme benden. Benden çekinecek bir şey yok. Alışacağız, alışacağız. Tamam, tamam bir şey yok. Ben buradayım. Tamam, sakin. Herkes yiyor. Bak çık oraya. Aferin sana, arkanda. Neyse yiyeceksin illa ki. Alışacağız böyle böyle. <laughs> Çık oraya, çık ha. Sen bir başlasana. Tamam, o başladı, o başladı. Bu da illaki çıkacak. Oraya çık, oraya. Şuralarda da var. Ben yine koyarım. İyi çıktı çıktı tamam. Bal. Sevdiriyor musun bari kendini? Kankiş. Nereden çıktın sen? Hiç kıyamam. <laughs> Tamam orada da orada da iyi biraz hadi. Şu tola beş altı şey daha dizdim. Çık oraya. Bir tur daha ye hadi. Çık. Çık oraya aferin. Hadi çık tamam. Şu da çıkarsa sevinirim ya. Alışacağız alışacağız. Bak o beyaz şeridi yaydım. Tamam mı? Mamaları daha iyi görürsünüz. Kankişler. <laughs> Öbür tarafta kedi var ya. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Yeni kankim. <laughs> Kaç kere mama yedi hala peşimde. İşte sevgi sevgi sevilmek. Hiçbir şeye benzemiyor.
Ben seni yine seveceğim, tamam mı şimdi? Yaydık buraya. Bak kedici evde nasıl rahat oluyor. Kankim beni bırakmıyor. Kankim. Bal çıktı bu. Bal bir kanki çıktı. Kucağıma da aldım. Ta nerelere geldin sen? <laughs> Hiç kıyamam, hiç kıyamam. Burada yemeyecek misin? Onlar yesin gerçi, sen kaç kere yedin. <laughs> İyi, şunu geçen görememiştim, merak ediyordum. Az önce aklımdan geçtin, karşıma çıktın. Balım benim, seni çok merak ediyordum. Mamiş verelim mi? Sen burada ya, bu gariban da burada yesin. Maşallah iyi görüyorum seni. Kilo almışsın. Korkmayın, korkmayın. Gelin mama vereyim size. Bal küpleri. Bak döktüm oraya. Hadi tamam, hadi gidiyorum. Hadi çekinmeyin. Alışacağız, alışacağız. Hadi orada gördünüz zaten. Size afiyet olsun. Benim aşırı samimi kankim, pazar kankim. Bal bal. Yavrular bir dahakine şey yavrula. Tepeye tepeye. Tamam mı? Bilmiyorum, geçen sefer oraya mı yavruladım da. Şurada büyüdüler. Belki oraya yavruladı. Oraya indirdi. Oraya iyi oluyor. Sonra indirirsin yavruları. Gel gel. Korkmayın, iyi. Ağaçtan bana selam çıkarmış ya. <laughs> Senin gözünü tedavi mi ettiler ya? Allah Allah. Bana bak, pis pis, yukarı bak. Vay be. Gel mamiş verelim. Dur. Tamam ye balım. Bakayım şu gözüne bir. Vay anasını ya.
Korkmayın, korkmayın. Şu cam kenarında koyayım ben şimdi. Kedici evlerde çok rahat oluyorum ya. Bu cama koydum. Orada duruyor, sürekli çıkıyorsunuz, tamam mı? Bunlar da burada yiyor. Bu sevdiriyormuş da kendini ya bu bal. Hiç kıyamam. <laughs> Sevilmek mi istiyormuş? Pek cana yakın bu. <laughs> Bak mama cam kenarında. Buraya da yaydım, orada da yiyorlar. Uy. <laughs> Dur ben seni cama çıkarayım. Cama çıkardım da bunun yemeğe niyeti yok. Sevilmek istiyor. <laughs> Nasıl bir balsın sen ya? Hep buralarda ol, tamam mı? Gözümün önünde ol. Gel gel, ben de bu miyavlama sesi nereden gel? Gel. Sen orada mı takılıyorsun? Gel pis pis, aşağıda bir yerde mama vereyim, gel. Gelmen lazım, hadi. Beni takip et, gel. Pis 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 pis. Gel. Bekliyorum bak aşağıda. Hadi. O bir yerden gelecek gelecek. Geldin mi? Tamam gel. Kankim hala peşinde, prenses kankim. Şurada verelim ya. Şöyle şurada. Şurada iyi oluyor. Geç. Gel oğlum gel. Şuraya iyi gelin. Hadi. Geliyor musun? Ben şöyle koyayım, biraz da oturayım. Sen burada rahat rahat ye. Huzurlu bir ortam değil mi kanki? Huzurlu, huzurlu ortamları severim. Prensesim benim. Ta nerelere geldi peşime. Defalarca mama yedi. Yeşillik gibisi var mı ya? Bak şuraya koydum. Burada mama. Buraya yaydım. Oraya çıkman lazım. Hadi geç oraya. Çıkarsan sevinirim. Hadi balım. İyi tamam, çıktı çok şükür. Hadi bakalım. Pis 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 pis.
Sekiz tane tavuk bir horozu yedi kıldım.
O çekingen bana sesleniyor. Gelmedi. Tamam, sana buraya koydum. Gördün zaten, geliyor. Gel balım benim, gel. Çık oraya. Gördün. Hiç kıyamam, bana seslenir ya. Tamam. Hallet senin mamayı. Sen afiyet olsun. Ben şurada oturayım.
Mavi dedin acı acı oluyor.
Nereden geliyor o köpekler o kadar bilmiyorum ben.
Ayşegül topla.
Bırak çöp bak. Mamam burada. Hadi çekiniyor. Gidiyorum ben. Pis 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 pis. Gel. Mama dök, döktüğümü gördün. Hadi. Pis pis pis. Hadi gidiyorum. Tamam, geçti oraya gidiyor. Ben de şu bankta oturayım biraz. Geldim balım, geldim. Gelin şurada verin şu kaldırım iyi hadi. Pis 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 pis. Beni <laughs> merdivende karşıladılar. Kıyamam size. Yesin tantişkolar. Özel bahçelerinde yesinler.
Uzaktan atlayacak.
Gel balım, buraya çıkman lazım, tamam mı? Yeşil gözlü balım benim. Gel gel, burada burada. Tamam, o da çıktı. İkisine de koydum. Tolun üstüne koydum bak. Pis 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 pis. Burada, tamam mı? Gel. Yersin sen hadi. Geç oraya hadi. Biz gidiyoruz, geç hadi, çekinme ye. Hadi afiyet olsun. Çöpün arkasına oturmuş keyif yapıyordu. Arkanda. <laughs> Orada mama, hadi geri dön. Ha, hadi afiyet olsun.
Hamile.
Oranın üstüne koydum. Gördü zaten, gördü. Geç oraya. Bal küpü geç. Tamam biz gidiyoruz. Çekim, çekinme hadi. Sen yersin. <laughs> Tola çıktı bize bakıyor. E, mama da önünde zaten iyi. Zaten az önce ileride beslemiştim. Teşekkür etmeye mi geldin? Hiç kıyamam.
Bir anda altı tane kedi gördüm. Bal. Yaymaya başladım mamayı, biraz yine yayacağım. Gelin buraya. Olduğu gibi yaydım. Şu çıktı. Onlar da ağaçtan çıkıyor. O sarı da orada keyif yapıyor. Pis, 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 pis. Hadi. Tamam. Çekinmeyin. Bu yemeye başladı. Aziz Allah. Onlar da geliyor musunuz ya? Gelin, korkmayın. Tamam, ben gidiyorum. Tamam. Sen yemeye devam et, onlar gelir. Gelsene sen de. Gel. Gel. Geç burada. Hadi geç. Prenses. Ne yaptın? Yine kapıya kadar uğurlayacak mısın beni? Benim kapıya kadar geliyor prensesim benim. Benim prenses kankim. Allah'ıma emanet güzeli. Hiç kıyamam. <laughs>